Ambulans sürüş güvenliği birinci etaba başlıyoruz. Kontrollü frenleme etabımıza giriyoruz.
Ambulans Sürüş Güvenliği Eğitimi, A S G E adı altında olan e, bu modül eğitimimiz e, hastane öncesi acil sağlık hizmeti çalışanları olan, profesyonelleri olan paramedik ve A T'lere yönelik bir modül eğitimi. Ambulans sürüş teknikleri eğitimi olarak başladığımız bu eğitim e, bu yıl ambulans sürüş güvenliği eğitimi olarak güncellendi. Tamamen e, güvenli sürüşe yönelik bir e, modül eğitimi olarak revize edildi. sekiz saat teorik, yirmi dört saat pratik olmak üzere toplamda otuz iki saat. otuz iki saat sonunda e, uygulama ve yazılı sınavımız var. Sınavı başarılı olan arkadaşlarımıza, personelimize e, başarı belgesi veriyoruz. on beş tane etabımız var. E, şu an kurulu olan sekiz parkur. Burada geniş viraj, dar viraj ve keskin viraj var. Buradaki amacımız e, viraja kontrol bir şekilde girebilmek. Viraja girdiğimiz zaman uygun hız tekniklerini uygulamak. Aynı zamanda aracın savrulmasını engellemek amacıyla e, verilen bir eğitim. Alanda, sahada biz vakaya giderken e, sürekli trafikte e, hareket halindeyiz. Sürekli seyri halindeyiz. E, hastalarımıza ulaşırken e, bazı zamanlarda trafik kazasıyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Ambulanslarımız da bu kazaya dahil olabiliyor. E, bunların e, istatistikleri toplanıyor, verileri toplanıyor. En güncel haliyle e, eksik olan ne varsa veya eksik neye yönelik eksiklik varsa e, onu oturup e, işte e, mesleğinde profesyonel olan eğitmen arkadaşlarımızla e, revize hale getirdik. E, buradaki amacımız tabii ki trafik kazalarını en aza indirgemek, hatta e, sıfır trafik kazasıyla yola vakaya devam etmek.
Trafikte ilk başlarda e, kadından sürücü olur mu, şoför olur mu, hatta ambulans şoförü olur mu gibilerinden tepkilerle evet karşılaşmıştık. Ama şu anda e, bu tepkiler bayağı azaldı. Hatta özellikle kadınlar e, bizleri gördüğünde sizlerle gurur duyuyoruz şeklinde e, geri dönüşler de alıyoruz. Bu bizi çok mutlu ve onur verici bir e, tutum oluyor.
E, trafikteyken e, bayan sürücü gördüklerinde e, yol vermek istemeyenler, önümüze kıranlar, evet öncesinde oluyordu ama bu e, bugünlerde bayağı bir azaldı. E, şu anda daha e, güvenli bir şekilde, herkes bilinçli bir şekilde devam ediyoruz.
Etapların daha çok ben bilinç ve farkındalık yaratmak üzerine olduğunu düşünüyorum ve bizlere bu etkiyi verdiğini hissediyorum etaplardan. Tamamen alanda tecrübelere dayanmış, eksiklerin görülüp o şekilde etaplar planlanmış bir etap. Ee, ve çok yeterli buluyorum. Birçok alandaki meslektaşımızın tecrübe ve deneyimlerinin e, sonucunda doğmuş etaplar. E, alanda sürücü, ambulans sürücüsü olarak en çok hangi sorunlarla karşılaşıyorsak etaplar genellikle bu eksikleri gidermeye yönelik hazırlanmış etaplar. E, o yüzden de eksikleri giderdiğini de düşünüyorum.
Bu yıllardır zaten olan bir şey. Yol vermiyoruz, yol vermiyorlar, <laughs> alamıyoruz. Ee, Bazı arkadaşlarımız sinirleniyor, kornaya basıyor. Vakanın durumuna göre bazen çok ciddi vakalarımız oluyor. Ama burada da yine aynı şekilde hızlı giden değil de güvenli giden sürücülerimizin hedefine daha rahat ulaşabileceğini, burada dediğimiz gibi bu güvenlik bilincini oturtmaya çalışıyoruz, çalışıyoruz arkadaşlarımıza. Yine modülümüzde zaten güvenlik, güvenlik, güvenlik hep ön planda, her aşamada, hastaya giderken, transport sırasında, istasyonumuza dönüş sırasında her zaman güvenliğin ön planda olduğunu kursiyerlerimize burada anlatıyoruz.